Öznur, o zaman on birinci balonun için on altı numara Burcu'nun balonu patlasın mı?
Patlasın.
Hadi bakalım.
Ve bana kazandırsın.
Canım arkadaşım. İnşallah yeşil, inşallah.
Yes!
Yes be!
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Allah'ım!
Yeşili bulduk Öznur. Bu güzel bir şey. Fakat eğer kapsülün içerisinden yer değiştir kartı çıkarsa Burcu'yla seni yer değiştireceğiz.
Çok heyecanlıyım.
İster misin böyle bir şey?
Ay. İstemem. Belki Burcu kendi yarıştığı gün daha şanslı olacak. Yani maksimum iki yüz elli bin lira alabileceği bir tabloyu Burcu'ya bırakmak istemiyorum.
Burcu, kapsülünü açabilirsin. Boş.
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 Teşekkür ederim.
Burcu, kapsülden çok korkuyordun.
Evet, gerçekten çok korkuyordum. iki yüz elli bin güzel bir rakam.
Yer değiştir kartı olduğunu düşünüyordu Burcu.
Bizim de aşkım.
Ama boş çıktı kapsülümüzden de.
Evet.
Çifte mutluluk yaşattığın için teşekkürler Burcu.
Ben teşekkür ederim.
Öznur, son üç balon ve iki tane yer değiştir kartı var karşında.
Son üç balon, ben senin iç sesine göre hareket etmeni çok isterim. Burada sorumluluk tamamen sana ait olsun. Eminim ki güzel kalbine daha doğru kararlar vereceksin. O yüzden kendine inan, güven.
Teşekkür ederim arkadaşım.
Açılmamış dört tane balon var. Aklından geçenler vardı.
Öznur, seçtiğin kişinin seninle yer değiştirme olasılığı şu an çok daha yüksek. Üç, son üç balon, iki adet de yer değiştir kartı var karşında.
Bence.
Öznur, fikirsel olarak bize sarı da uygun şu anda, yeşil de uygun mantık olarak.
Sarı pek uygun değil.
E, sarı bulmak çok daha güzel herhalde bu, bu durumda öyle gözüküyor. Şöyle bir bakıyorum on bire kadar, on biri tam ortaya aldığım zaman dört tane kırmızı orada. Ya muhtemelen beşinci kırmızı da olasılık mantık olarak burada olduğunu düşünüyorum. Şimdi itiraz edecekler. Aa tamam biz de biliyoruz her şey olabilir ama yani istatistik diye de bir şey var. E, o tarafta sarının ve ye-, yeşilin daha yoğunlukta, en azından kırmızıyı bulmama olasılığım var, öyle söyleyeyim. O taraftan bir balon patlat ki ben olsam Fatma'yı sekiz numara olarak, annenin de hatırı olsun, en sevdiği rakam.
Mustafa abi istatistikten bahsetti. Burada var mı onu bilmiyorum ama sarı bulmamız da gerekiyor dedi galiba. İstatistiksel olarak sarı bulmamamız lazım. Yeşil bulmamız lazım. Oradan bir fail olduğunu düşünüyorum ben.
Evet, o yüzden o noktadan sonra Mustafa Bey'le bağlantımı kestim.
Evet, orada bir fail başladı. Yanlış hesapladım muhtemelen.
Buradan görmüyorum
Mustafa.
Olabilir, çok normal.
kardeşim.
Mustafa'cığım, senin egonu tatmin etmek isterdim ama <laughs> iki yüz elli bin var ucunda. O yüzden biraz düşüneceğim.
Sen bilirsin. Ama sona da bırakma, bir tane hakkımız kalsın. <laughs> Yani
<laughs> O zaman rengi
De
sona da
değişir işin.
değişi,
<laughs>
Şu an yarışmacı Öznur, o ne derse o oluyor
değişim bulmaya hakkım kalsın ha.
rica ediyorum Öznur'um.
Mustafa.
Çok iyiydi.
Sina da başta patlat patlat, hiç patlatla ilgili bir şey demiyor kendi balonuyla alakalı.
Evet evet başında dedi hatta yani.
Fark ettiniz mi?
Sina Fatma'yı patlatalım diyor. Mustafa abiyi patlatalım diyor.
Evet evet. Ama kapsüllerden önce.
Kendi balonuyla alakalı yorumu yok.
Yo, en başında bahsetti.
Evet.
Onun nedenini söyleyeyim. İlk şakasına müzik geldiğinde bir yeşil hissediyorum falan dedim.
Kapsülden önce söyledi.
O işin şakasıydı. Ben Fatma ablanın ilk balonunu sarı açtıktan sonra kendi balonumla alakalı kesin konuşmamaya karar verdim. Ama e, yedinci, sekizinci, dokuzuncu balonda aslında söyleyecektim.
Geliyor olabilir.
Eğer ki sarıya ihtiyacımız varsa beni düşünebilirsin. Çünkü o zaman sarıya ihtiyacımız vardı. Ben sarı düşünüyorum. Şu anda ama sarı değil yeşile ihtiyacımız var. Ben o yüzden pembenin uğruna hala inanıyorum. Ee, pembeden devam edebilirsin. Anne uğruna devam edebilirsin. Kendi düşüncenden devam edebilirsin.
Son kez kardeşim ve arkadaşım. Sizler ne düşünüyorsunuz?
Ee, Ben altıda yeşil olduğunu hissetmiştim ve on yedide de yeşil olduğunu hissetmiştim. Yani yedi, sekiz, dokuz, ondan birinde yeşil olduğunu düşünüyorum nedense. Ama böyle istatistiksel olarak falan bir şey hesaplayamıyorum çünkü hepsi yanlış çıktı şimdiye kadar. O yüzden yönlendirmek istemiyorum ama kalbinin sesini dinle. Eminim o, güz- o güzel kalbinin karşılığı orada bir yerde.
Öznur. on ikinci balonun için bana bir sayı söylemeni istiyorum.
sekiz numara Fatma.
Oo.
Anne uğru.
sekiz numara Fatma'nın balonunu patlatıyoruz.
Yes be! Teşekkür ederim.
Ay ben teşekkür ederim.
Sağ ol. Gel.
Ah çok sevindim.
Hadi bakalım. Bak bakalım.
Anne uğru.
İnşallah kapsül yoktur.
Evet.
Of ya! Arkadaşlar. Annem vallahi.
Tebrik ederim Öznur.
Ben teşekkür ederim.